İki tarafta geçsin, sol side'a geliyor.
Hemen
SS'e geçin, birleşin, tamam mı? İkiniz de birleşin.
Hadi, hadi.
Ben çok büyük bir hata yaptım. Crips'ten özür diliyorum desin abi. Biz yarı yarıya indirelim cezasını.
Ben uzlaşmak istemem abi. Crips'in amına koyayım.
Budur dügünçümüz lo. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, 14 mumdur. Bana bir bade doldur. Bu ne güzel gündür. Haninna, haninna, haninna.
Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, 14 mumdur. Bana bir bade doldur. Bu ne güzel gündür. Haninna, haninna, haninna.
Öl artık öl.
Levos'un vurmuş herhalde.
32 düşme, ondan sonraki
Ağla hadi. Aynen, protest protest.
Anasını siktim orospu
Protest protest. 30 vs 1.
Sen atladıkça ben alırım. Amına koydum, gel buraya.
Çok mu zor bir şey? Gel al.
32'ye düşme.
32'ye düşmüyor değil kanka. 30 vs 1 attım zaten. 25'inizi falan serdim oraya. Susan artık.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel, onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Melis Nişantaşı University kasa. Müziğimi cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış bana, hoş bakarsın söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte adı Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya, Calvin Klein Donet. Manita Latin, saçı platin, gel beni kontrol et.